Bismillahirrahmanirrahim. İkinci nükte, yirmi altıncı sözde sırrı kadere dair beyan edildiği gibi, musibet ve hastalıklarda insanların şekvaya üç cihetle hakları yoktur. Birinci vecih, Cenab-ı Hak insana giydirdiği vücut libasını sanatına mazhar ediyor. İnsanı bir model yapmış. O vücut libasını o model üstünde keser, biçer, tebdil eder, tağyir eder, muhtelif esmasının cilvesini gösterir. Şafi ismi hastalığı istediği gibi, Rezzak ismi de açlığı iktiza ediyor ve hakeza. Malikül mülki yetesarrafu fi mülkihi keyfe yeşâ. İkinci vecih, hayat musibetlerle, hastalıklarla tasaffi eder, kemal bulur, kuvvet bulur, terakki eder, netice verir. Tekamül eder, vazife-i hayatiyeyi yapar. Yeknesak istirahat döşeğindeki hayat, hayrı mahz olan vücuttan ziyade, şerri mahz olan ademe yakındır ve ona gider. Üçüncü vecih, şu dar-ı dünya meydanı imtihandır ve dar-ı hizmettir. Lezzet ve ücret ve mükafat yeri değildir. Madem dar-ı hizmettir ve mahalli ubudiyettir, hastalıklar ve musibetler dini olmamak ve sabretmek şartı ile o hizmete ve o ubudiyete çok muvafık oluyor ve kuvvet veriyor. Ve her bir saati bir gün ibadet hükmüne getirdiğinden şekva değil şükretmek gerektir. Evet, ibadet iki kısımdır. Bir kısmı müsbet, diğeri menfi. Müsbet kısmı malumdur. Menfi kısmı ise hastalıklar ve musibetlerle musibetzede zaafını ve aczini hissedip Rabb-ı Rahim'ine ilticakârane teveccüh edip onu düşünüp ona yalvarıp halis bir ubudiyet yapar. Bu ubudiyete riya giremez, halistir. Eğer sabretse, musibetin mükafatını düşünse, şükretse, o vakit her bir saati bir gün ibadet hükmüne geçer. Kısacık ömrü uzun bir ömür olur.
Hatta bir kısmı var ki bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçer. Hatta bir ahiret kardeşim Muhacir Hafız Ahmet isminde bir zatın müthiş bir hastalığına ziyade merak ettim. Kalbime ihtar edildi, onu tebrik et. Her bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçiyor. Zaten o zat sabır içinde şükrediyordu. Üçüncü nükte. Bir iki sözde beyan ettiğimiz gibi her insan geçmiş hayatını düşünse kalbine ve lisanına ya ah veya oh gelir. Yani ya teessüf eder ya elhamdülillah der. Teessüfü dedirten eski zamanın lezaizinin zeval ve firakından neş'et eden manevi elemlerdir. Çünkü zevali lezzet elemdir. Bazen muvakkat bir lezzet daimi elem verir. Düşünmek ise o elemi deşiyor, teessüf akıtıyor. Eski hayatında geçirdiği muvakkat alamın zevalinden neş'et eden manevi ve daimi lezzet, elhamdülillah dedirtir. Bu fıtri haletle beraber musibetlerin neticesi olan sevap ve mükafat-ı uhreviye ve kısa ömrü musibet vasıtasıyla uzun bir ömür hükmüne geçmesini düşünse, sabırdan ziyade şükreder. Elhamdülillahi ala kulli hal, sivel küfri ve zalal demesi iktiza eder. Meşhur bir söz var ki, musibet zamanı uzundur. Evet, musibet zamanı uzundur. Fakat örf-ü nasta zannedildiği gibi sıkıntılı olduğundan uzun değil, belki uzun bir ömür gibi hayati neticeler verdiği için uzundur.